Herkese merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf matematik yolculuğumuza kümelerde birleşim ve kesişim konusuyla devam ediyoruz. Birden fazla kümenin tüm elemanlarından oluşan yeni kümeye bu kümelerin birleşim kümesi denir. A ve B gibi iki kümenin birleşimini sembolle A birleşim B biçiminde gösterir. A birleşim B şeklinde okuruz. Burada arkadaşlar iki tane kümemiz verilmiş. A ve B kümeleri. Birleşimini yazalım. A birleşim B. Küme parantezimizi açtık. İki kümeyi birleştirelim. Bir elemanı aldık. İki elemanı buradan aldım. üç, dört, altı elemanı iki kümede de var. O halde kümeye bir önceki videomuzda anlatmıştık arkadaşlar. Kümeye aynı eleman bir kez yazılacağı için altıyı bir kez yazıyorum. sekiz yazıyorum ve dokuz yazıyorum. O halde ben A ve B kümesindeki elemanlarının her birini bir kez yazarak yeni A birleşim B kümemizi oluşturmuş oldum. Haydi bu sorumuza bakalım. M ve N kümelerinin birleşim kümesini yazalım. M birleşim N. Küme parantezimizi açtık. Yazalım sırayla. Ankara. Burada karışık da yazabiliriz arkadaşlar. Ankara iki kümede de var. Birleşim kümesine eleman bir kez yazılacağı için bir tane Ankara yazdım. Adana, Bartın, İstanbul, İzmir yine iki kümede de var. Birisini yazıyorum. Ve M ve N kümelerinin elemanlarını birleştirerek M birleşim N kümesini bu şekilde oluşturdum. Burada M birleşim N kümesinin eleman sayısını söylersek bir, iki, üç, dört, beş elemanlı diyebiliriz. Birden fazla kümenin ortak elemanlarından oluşan yeni kümeye bu kümelerin kesişim kümesi denir arkadaşlar. A ve B gibi iki kümenin kesişimini sembolle bu şekilde gösterir. A kesişim B diye okuruz. Burada yine A ve B kümeleri verilmiş. Kesişimin sembolüne dikkat edelim. Küme parantezimizi açtık. A kesişim B kümesini yazalım. Ortak olan elemanları alacağız. üç ortak mı? Hayır. dört ortak mı? Hayır. beş ortak mı? Evet. İki kümede de var. Ortak elemanlardan oluşan küme olacak kesişim kümesi. altı ortak mı? Hayır. yedi ortak mı? Evet. İki kümede de var.
Başka ortak eleman yok. O halde A ve B kümelerinin kesişim kümesi beş ve yediden oluşuyor arkadaşlar. İki elemanlı bir küme. Örneklerimiz var, onlara bakalım. M ve N kümelerinin kesişim kümesini yazalım. M, özür diliyorum, kesişim. Şuraya bir kez daha yazayım. M kesişim N. Şu şekilde küme parantezimizi yazdık. Kesişim elemanlarımıza bakalım. Lale var her ikisinde de. Lale. Orkide var her iki kümede de. Başka var mı? Yok. O halde M kesişim N kümemiz lale ve orkideden oluşan iki elemanlı bir küme. A ve B kümelerinin birleşim ve kesişim kümelerini yazalım. Öncelikle A birleşim B kümesini yazalım. A elemanı yazdık. D elemanı iki kümede de var. Birisini yazıyorum birleşime. iki elemanı iki, iki kümede de var. Birisini yazıyorum. dört elemanı sadece burada, onu da yazıyorum. beş ve sekiz var. O halde A birleşim B kümemiz A, D, iki, dört, beş ve sekizden oluşuyor. A kesişim B kümemizi yazalım. İkisinde de ortak olan iki var. D var ortak olan. Başka da ortak olan bir eleman yok. O halde A kesişim B kümesi de iki ve D'den oluşan iki elemanlı bir küme. Haydi bu örneğimize bakalım. Venn şeması ile verilen kümelerin birleşim ve kesişim kümelerini liste yöntemiyle yazalım. Arkadaşlar burada iki tane Venn şeması verilmiş. P kümesi ve R kümesinden oluşan. Bunların ortak alanı olan şu kısım A kesişim, özür diliyorum, P kesişim R kümesidir. Çünkü iki kümenin kesişim alanıdır burası. Ortak alanı. O halde P kesişim R kümesi iki ve üçten oluşuyormuş. Peki gelelim P birleşim R'yi yazmaya. P birleşim R ise burada iki kümenin tamamıdır arkadaşlar. Yani komple şurası. Burası P birleşim R'dir. Tamamı. Alalım altı, beş, iki, üç, sekiz ve yedi. Bu da P birleşim R'dir. Buraya özellikle kesişime dikkat edelim. İki kümenin kesiştiği şu bölme kesişim kümesidir arkadaşlar. Ve elemanları burada iki ile üç.
Haydi bu örneğimize bakalım. A ve B kümelerini liste yöntemiyle yazalım. Bu sefer A ve B'yi yazmamızı istiyor. Arkadaşlar A kümesi burada. Dikkat edelim çizgiye. Şu küme A kümesi. Bir kez daha gösteriyorum. Bu küme A kümesi. Şurası ise B kümesini gösteriyorum. Burası da B kümesi. O halde A kümesi İran, küme parantezimizi açalım, İtalya ve Irak'tan oluşuyor. B kümesine geldiğimizde ise burasıydı. Buranın içinde kalan elemanlar Irak, İsveç ve Norveç'ten oluşuyor. Burada da gördüğümüz gibi A ve B kümesinin kesişimi bu bölme. Yani kesişim elemanı Irak. Yine kümelerin liste yöntemiyle gösterimine baktığımızda Irak elemanı her iki kümede de var. Yani ortak eleman kesişim kümesinin elemanı. İki kümenin birleşimini söylersek, yani A birleşim B dersek İran, İtalya, Irak, İsveç, Norveç elemanları A birleşim B kümesinin elemanları olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.